Muğla İl Jandarma Komutanlığı Çevre, Doğa ve Hayvan Koruma timlerinin sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle "Siz evinizde kalın, onlar bize emanet" sloganı ile hafta sonları sokak hayvanlarını elleriyle besliyor. Ula'nın Sakin Kent unvanlı Akyaka Mahallesi'nde Azmak kenarındaki restoranların kapalı olması nedeniyle Azmak içinde bulunan yüzlerce köz ve ördek jandarma çevre timi ve Akyaka Karakol ekipleri tarafından beslendi. Jandarma Çevre, Doğa ve Hayvan Koruma timleri tarafından temin edilen ekmek, köpek ve kedi maması gibi benzeri yiyecekler sokağa çıkma kısıtlamasının doğduğu cumartesi ve pazar günleri jandarma sorumluluk bölgesinde bulunan sokak hayvanlarına ulaştırılıyor. Azmak Nehri'nin girişinde ve iç kesimlerde bulunan kaz ve ördekler jandarma ekipleri tarafından beslenirken, Azmak kenarında tatilciler tarafından çevreye atılan çöpler de jandarma çevre timleri tarafından toplanarak çöplere atıldı.
Bu da yapalım mı oğlum?
Akyaka sahilde yaz aylarında dışarıdan gelen vatandaşlar tarafından sahiplenen fakat tatil dönüşü sokağa terk edilen köpekler de jandarma ekipleri tarafından düzenli olarak besleniyor. Jandarma Çevre, Doğa ve Hayvan Koruma timleri sokak hayvanlarına yönelik yiyecek dağıtımının bundan sonraki süreçte de devam edeceği öğrenildi.
Gel gel.